Herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda şöyle biraz genel durum videosu çekelim. Bazı değişiklikler yaptık. Yeni gelen kuşlarımız var. Gelip de sizin burada göremediğiniz kuşlarımız var. Şuradan başlayalım. En sonunda artık bunlar çiftleşmeye başladılar. Gördük çiftleştiklerini. Hayırlı uğurlu olsun. Buraya gelecek olursak hızlı biraz videoyu geçeceğim en azından. Burada dişlerimiz gayet sağlıklı. Kızımızın tüyleri uzamaya başlıyor. Şu tüy, şov kızımız da gayet sağlıklı. O da güzel. Ama şöyle bir durum var. Sanki şu mavi birazcık sıkıntı yaratıyor diğer kuşlara. Nedir? Biraz hırçınlaştı gibi geliyor. Bakalım hayırlısı. Şimdi Rainbow'larımız, bu arada hepsine değişik şeyler verdim. Anlatırım sırası geldiğinde ama genellikle şöyle göstereyim. Buğday çimlendirme verdim. Hafta sonu biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı olduğu için ekstradan yemlerini, suluklarını, her şeylerini güzelce tamamladık. Rainbow'larda bugün dişi kuyruk kaldırıyor. Erkek başta pas vermiyordu. Dedim ki değiştireyim erkeği, başka bir erkek atayım. Hani boşa gitmesin, bayağı kızgın dişisi. Ama baktım erkeği üstüne çıkmaya çalışıyor. Bir öne düşüyorlar, bir arkaya, çözecekler. İlk kuluçkadan fazla bir şey beklemiyorum bunlardan. Şöyle bakarsanız bunların da bakır sülfat vesaireyle kanatlarını bayağı düzeltmeye başladık. Renklerini alacaklar inşallah. Buraya gelecek olursak şöyle yuvalı bir kontrol edeyim. Daha bugün hiç kontrol edemedim. Erkek yok. Erkek yemek yiyormuş ha. Yuvada birinci yumurta gelmiş. Hadi hayırlı olsun. Ben de ilk kez gördüm. Evet, bir gelmiş dostlar. Şöyle herhalde yeni yaptı. Şöyle şuraya kaydıralım da. Şurada dursun. Bunun huyunu suyunu, bunların çiftleştiklerini görmüştüm ben. İnşallah. Hadi bakalım. Bu erkek bugün beni ne yaptı biliyor musunuz? Bu bütün temizliklerini de yaptım. Şöyle hepsinin altına çam cips almıştım ya, onlardan koydum, temizledim. Şunu komple çıkartıyorum ya temizlemek için şöyle. Sen şu aradan kaç fırla. Dükkanın içinde dört döndük. Zorla zarla yakaladık ama hayırlısı olsun bakalım. Hadi ilk yumurta geldi. Popoda daha da yumurta var gibi duruyor. İnşallah yüzümüzü güldürür. Buraya da ne koydum? Sabahleyin ben bunları buğday çimlendirmesi verdim. Şimdi de sağlık tohumu, yulaf ve kocaman şöyle görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bir dalları koydum ki yavruları beslesinler. Şunların durumlarına da bakalım şöyle kısaca. Gelen giden. Ama çam cipsinde şöyle bir şey var. İçinden büyük büyük parçalar çıkıyor. Yani hiç hoşnut kalmadığımı söyleyebilirim. Yuvalıkta kesinlikle çam cipsi kullanmayacağım. Kızım çık yuvadan. Ayrıyeten buraya bir tane ben bebiş kaydırdım. Bunu göstereceğim şimdi, perçemlinin yavrusundan bir tane kaydırdım dün. Evet, kursaklar güzel. Hepsinin güzel maşallah.
Fazla oyalandırmadan bunları da koyalım. Bunlar da adam olacak, yürüyor baksana. Bak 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 yürüyor. Evet, seni de yerine koyuyoruz. Kızım besle güzel güzel. Şöyle kapatalım. Bir dakika dostlar. Şöyle de. Dostlar. Buradan ben bir tane kırmızı göz olsun bekliyordum. Ama nasibimizde yokmuş. Kırmızı gözü bulamadık daha. İkinci kuluçkası. Şöyle enteresan bir durum daha var. Çiftleşiyorlar. Bildiğin çiftleşiyorlar yani. Buraya gelecek olursak. Burada bakar mısınız? Coşkun'un kuyruk bayağı uzadı. Bunun ilk geldiği günü hatırlıyor musunuz dostlar? Kanat yoktu, kuyruk yoktu. Hepsi nasıl tamamladı? Şöyle şuradan görebiliyor musunuz? Çok stresli bir hayvan. Bu da benim sinirimi bozuyor. Kanat, kuyruk hepsi tamamladı. Aynı şekilde Coşkun'un kuyruklar, kanatları da bakın hepsi artık belirginleşiyor. Buraya gelirsek burası boş. Burayı neden boş bırakacağım? Çünkü yeme düşecek yavrular var. Yavrular için burayı kullanayım diyorum. O yüzden burayı boşalttım. Bekliyoruz. Burada artık burası kendini belli etti. Yavrular renklerini belli ediyor. Her şeylerini. Ayrıca buraya da koyduk her şeyimizi. Bakalım şöyle çıkarmadan. Buraya da kaç tane yavrumuz var? Şöyle hızlıca bir bakalım. En azından burayı da bir kontrol etmiş olalım kısaca. İçine dalları atmıştık. Dikkat ederseniz kontrol etmediğimi nereden anlayacaksınız? Sadece hızlıca bakıyorum nedir ne değildir durumları. Maşallah kursaklar dolu. Renkler gayet güzel. 1, 2, 3, 4 tane. Hayırlısıyla bunları büyütürsün. Ben başka da bir şey istemiyorum. Biliyorsunuz ilk kuluçkada biraz sıkıntılar yaşamıştık. Şöyle bakalım hepsi yerlerinde, sıkışan kalan var mı ya? Hiç merak etmedim. Sıkışan yok. Şöyle iyice yanaştırayım da araya bir sıkışmasınlar. Bunlara bilezik de taktım. Evet, bunlar tamam. Ya bugün biraz bayağı yorgun bir gün geçti dostlar. Çok saçma salak bir şeyler oldu. O yüzden hani çok fazla kendim veremiyorum. Kusuruma bakmayın artık. Ama en azından siz de görün istedim bunları. Bunun popoda yumurta var gibi. Şuradakinin. Burada bir pat küt ses geldi. Galiba ilk defa Optimus Efendi çiftleşmeye çalıştı. Bunu bilemedim. Ama bu da iki yapıyor vesaire yapıyor, bırakıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Şöyle yerine koyabiliriz. Ama bayağı yuvasına sahip çıkan bir dişimiz bu da. Ya bunlardan şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdiye kadar yumurta gelmiş olması lazımdı. Dişide bir kırgınlık var. Dişteki kırgınlığı bakacağım, çözmeye çalışıyorum ben. 2 gündür fark ettim onu.
Vitamin vesaireyle çözebilirsek inşallah çözeceğiz. İnşallah tüye girip çıkıyordur. Öyle bir şeydir, yoksa uğraşmak istemiyorum. Herhangi bir şey yok. Erkek zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Erkek yuvalıkta dişiden daha çok vakit geçiriyor. Yok böyle bir şey ya. Erkek dediğim gibi yuvalıkta daha çok vakit geçiriyor. Evet dostlar. Şimdi Aslan Efendi ile hanımefendi, onlar da yerlerinde rahat, mutlu, huzurlular. Ama şöyle bir durum var. Ya çiftleşme görmedim bunlarda. Aslan halbuki baskın bir kuştur. Ama dediğim gibi daha hiçbir çiftleşme vesaire yakalayamadım bunlarda. Bunları da ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Şöyle bir resim almış olalım. Bunu koyarız. Burada da çalışmalar var. Dişi yuvaya girip çıkmaya başladı. Ben bunlardan bu kadar hareketli olacaklarını düşünmüyordum. İyi ki de artık daha beklememişim. Atmışım bunları yuvaya. Dişi gayet yuvaya girip çıkmaya başladı. Erkek de dişiye daha fazla kurlaşmaya başladılar. Hayırlısı bakalım dostlar. Buradan da bir şeyler olacaktır. Bunları da biliyorsunuz, burada mavi müzmin bekarımız vardı. Bunları da en alttan, yani şuradalardı hatırlarsanız. Onları da buraya aldım biraz önce. Daha yeni. Neden yaptım? Belki en altta diye fazla bir faaliyette bulunamıyorlar. Çünkü yani yapı olarak, tip olarak mükemmeller. Şimdiye kadar da anlaşmaları da mükemmel. Kesinlikle bir yavrunun ben yumurta bekliyorum yani, Allah biliyor yukarıda. Herhangi bir şey olmadı. Burada inşallah daha verimli olacaklarına inanıyorum. Buraya gelirsek, ya şöyle bir şey var. Şunu buraya keşke koymasa mıydım ya? Şunu. Buraya keşke koymasaydım bunu keşke ya. Burayı çok kararttı. Ben video falan çekerken nasıl biraz daha ileri alayım ben bunu. Evet, bunlara da yine aynı şekilde hafta sonu yolluklarını verdim ve bakalım 3 vesaire kaç olmuş. Evet dostlar, kaç? 1, 2. Evet, 4 tane daha yumurta çıkması lazım. Bir tanesi orada. Şöyle göremiyorsunuz, karanlık. 2 tane yumurta var. Bir tanesinde A yazıyor. Şöyle iyice açtırayım. Aslanın yumurtası. İnşallah o da tez zamanda çıkar. Evet, buraya gelecek olursak. Biliyorsunuz Leswink'i atmıştım ben bunun yanına. Rainbow'u atmıştım bu Leswink'in yanına. Müzmin Bekar'ı aldım. Yerinden midir bilemiyorum. Ondan dedim kaynaklı olacak herhalde. Yanına dedim şey atayım. Mavi atayım. Erkek de tüye girdi. Bakalım tüydeyken ne olacak bu durumlar. İnşallah bu da hızlı bir şekilde tüyden çıkar. Bizim için de gayet güzel olur. Bunlardan artık bir yavru bekliyorum. Yani gelsin, biz de rahatlayalım, onlar da rahatlasınlar. Burada yavrularımız ilerliyor.
Şu erkek gibi buna ayak atıyor yerdeki yeşil. Değişik. Bakalım inşallah bunların ikisi de dişi çıkmaz da. Evet, işte asıl bomba burada. Şunu güzelliğe bakar mısınız? Rainbow'u da bunun yanına attım. Rainbow bu arada daha ufak ufak. Ben onu çözdüm. İyice baktım. Şuna bakar mısınız? Şuradan inşallah görebilirsek. Daha gagası siyah kuşun. Bunun kanı çok sağlam. Ben bunu çok beğenerek aldım. Ve bir tane de şov aldım dişi. O evde daha bundan da ufak, bakar mısınız? Daha o da bebek. O da evde, onu bakıyorum. Onu gösteririm size. Hem evdeki Michael'ı da görürsünüz. Neyse dostlar, bu videomuz da böyle olsun. Hafta sonu yarın kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Her tarafta korona çok kötü bir durumda. Dostlar, buna dikkatli olun. Hatta yani şöyle bir mevzusu açılmışken size anlatayım. Benim oğlanın gittiği doktor gencecik adam, özel, ölmüş. Allah rahmet eylesin. Ki doktorların yetişmesi zor biliyorsunuz. Bir doktor kolay yetişmiyor. Tabii ki ben şimdi söyleyeceklerim benim yanlış anlaşılmasın. Doktorlar ölmesin de diğerleri ölsün mü? Kesinlikle öyle bir şey yok. Her insanın canı, her canı olanın canı kıymetli zaten. Ya Allah'ın yarattığı her şey kıymetli. O yüzden kendinize çok dikkat edin. İnşallah tez zamanda şu hastalıktan da kurtuluruz. Allah bizi bununla mı sınıyor, ne yapıyor? Çok azlık diye mi verdi başımıza diye de aklıma geliyor. İnsanlar kendi kendine kuduruyor da böyle şeyler yapıyor. Ya niye kurcalıyorsunuz ya? Bırakın doğayı kendine ya. Anlamıyorum. Neyse dostlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de böyle olsun. Esen kalın, hoşça kalın.